Efendim, efsane Kasım indirimleri artık başladı. Birçok marka ürünlerinde indirime gitti. Süper alışveriş günleri, efsane indirimler gibi indirim kampanyalarının düzenlendiğini gördük ama e, dolandırıcılar da bir yandan e, harekete geçtiler ve tüketicileri dolandırmak amaçlı sahte linkler paylaşmaya başladılar. İşte Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu da vatandaşları sahte linklere ve dolandırıcılara karşı uyardı.
Ticaret Bakanlığı harekete geçti. İnternette satılan ürünler için yeni dönem başlıyor. Bakanlık, internetten sipariş verilen ürünlere yönelik e-ticarette ürün güvenliği projesini devreye alacak. Böylece internetten sipariş verilen ürünlerin şikayet üzerine veya resen denetlenebilecek, gerektiğinde de gizli satın alma yoluyla numune elde edilmesi sağlanacak. Ayrıca bir yazılım geliştirilerek etkin denetim sistemi kurulması amaçlanıyor. Taslak kamuoyunun görüşüne sunuldu. Öte yandan bakanlıkça e-ticarette ürün güvenliği projesi de yürütülecek. Projeyle piyasa gözetimi ve denetimi kuruluşlarının e-ticarette ürün güvenliği denetimleri alanında altyapılarının güçlendirilmesi, üreticilerle tüketicilerin ürün güvenliğine ilişkin farkındalıklarının artırılması hedefleniyor. iki bin yirmi dört yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında da konuya ilişkin hedefler yer aldı. Uzaktan iletişim araçları yoluyla piyasaya arz edilen ürünlerin piyasa gözetim ve denetimine dair ikincil mevzuat tamamlanacak.